Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğim. Çekeceğimiz videoda da yanımda çok güzel konuklarım var. Enes ve güzeller güzeli Ecenaz.
Ben. <laughs> Ona güzeller güzel dedim. Ben bana Enes.
Ona da böyle yaptım. Enes. Enes.
Eyvallah.
Ne?
Enes.
Ben gidiyorum.
Güzeller güzeli Ece.
Güzeller güzel olmayacaksam oynamam.
Güzeller güzeli Enes Batur karşınızda.
Çok güzelsin.
Bir tane tacını koyalım Enes'in hemen.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
İşte bu arkadaşlar.
<laughs>
Ecenaz artık YouTube'da.
Evet.
Onun da kanalına muhakkak abone olmayı unutmayın. Söyle kanalını.
Ne olur bana abone olun. <laughs> Beni izleyin.
Lütfen.
Lütfen. Lütfen. Her beğeni bir mutluluk.
Video sonunda da Ecenaz'ın videosuna kartlardan ulaşabilirsiniz. Ecenaz da ilk videosunu sizlerle paylaşıyor. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dart oyunu oynuyoruz aslına bakarsanız. üç etaplı bir oyun olacak. Her birimizin üç tane atış hakkı var. Puanlar toplanacak ve en düşük puanı alan kişi cezayı çeker. Ben cezanın ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
Burada.
Ece de arkada halkı selamlıyor böyle. Bu arada ceza olduğu gibi arkadaşlar ilk iki kişiye de ödülümüz var.
Umarım ödül yemektir çünkü ben yine açım.
Ben de açım.
Çok acıktık.
Arkadaşlar ilk olarak Ecenaz başlasın istiyorum. Ecenaz.
Tamam ben başlayayım.
İlk olarak sen başla.
İyi tamam ben başlarım o zaman. İğrenç.
Kırmızıyı vurursan üç katı, maviyi vurursan iki katı, beyazı vurursan bir katı.
Ne kadar...
Evet.
Ben herhangi bir tanesini vursam yeter bence.
İçerisi elli, ortası yüz.
Allah'ım çok açım. Umarım yemek ödüldür ve ben kazanırım.
Cezayı düşün.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bir an gerçekten vuracak.
Korkuttum.
Bir şey diyeceğim. Ha, hile yapıyor bu adam.
Hile yapıyor.
Atsana artık.
Net cezayı Ecenaz çekiyor.
Ecenaz kaybetti.
Enes yüzünden kaybettin.
Ecenaz hiç atamadı arkadaşlar. İkincisini de Enes atsın bence.
Şimdi dart nasıl atılır?
Nasıl?
İzleyin.
Evet.
Böyle atılmaz. Böyle hiç atılmaz. Böyle asla atmayın arkadaşlar.
Oğlum vurdum. Vurdum. Sayılmıyor mu?
Canım onun orada sabit kalması lazımdı.
Şov yapıyorum şimdi. Üçünde
Ya sen ne yaparsan şov olmuş olacak zaten.
Bizi yanlış videoya çağırmışlar. Biz dart atamıyoruz.
<laughs>
böyle atmamanız gerektiğini öğrettim.
Evet şimdi doğrusunu yapıyor.
Bu bir.
Oo!
Aa! Bir de bir.
Sen kazandın, biz bir daha atıyoruz o zaman.
Biz bir daha atıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman düzgün atıyorum.
Oha.
Of. Ya yenileceğim.
Oha.
Kaç oldu?
Oo, üç katı, üç katı.
Kırmızıya vurdu. Yemin ederim kırmızıyı vurdu.
üç katı. Kırmızı. on iki.
Ya.
on iki, otuz altı, kırk sekiz.
Çok yüksek vurman lazım. Çok yüksek vurman lazım.
kırk sekiz mi?
Ben kırk sekizim.
Of ya. Hep yine yenildi, yeniliyorum.
Ecenaz dart atıyor, gözünüzü kapatın.
Dart at. Şeyi vurmam lazım.
Yukarıya, daha da yukarıya.
Oha. Niye vurdu?
Oha, güzel vurdu ama.
Aa yok. İki katı sadece. on altı. Ecenaz ceza çekecek.
Ecenaz cezayı çekiyor.
Sen kaç aldın?
O
Ben yirmi dört aldım.
Oo, ne gelecek bana ceza? Nasıl bir şey? Bir şey diyeceğim, o ceza değil, ödül gibi görünüyor.
cezamız geliyor.
Emin misiniz ceza olduğuna? Ya dürüm, dürüm, dürüm bu.
Ecenaz açım dedi. Ve ona dürüm getirdik. Adıyaman çiğ köftesi getirdik sana. Bu ne lan?
Bir şey diyeceğim lan.
Nasıl bir çiğ köfte?
Ne koydunuz bunun içine?
Bir şey söyleyeceğim, ne var bunda?
Bu bence şey değil yani, e, çiğ köfte değil bu.
Bu senin cezan.
Ecenaz bence onu beğenecek ama.
Bence acı bu.
Acı. Elim battı yani.
Bu arada ben de yemek istiyorum. Çok mu acı? Canım çiğ köfte çekti artık. Bu ceza bana mı şimdi yani?
Gerçekten ya.
O tadına bakıyor. Ben yiyemiyorum. Bana ceza o zaman.
Bu gerçekten daha çok bana da ceza. Benim de canım çekti ya.
Hangisini <laughs> istiyorsanız.
Ben Enes sana sorayım hangisi?
Midem bulandı gerçekten. Çünkü sadece içinde sos var.
Tamam yeme daha yeme.
Kusar bu. Şu ağza bak, ele bak.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
Aşırı mutluyum şu an.
Ağzım yanıyor hala. O yüzden ya çok açtım. Bir süredir yemek yiyemiyorum bazı zor durumlardan dolayı.
Ne diyorsun?
Param yoktu. O yüzden açtım ve yedim onu.
Kendini niye acındırıyorsun?
Ağzım yanıyor şu an. Dudaklarım yanıyor yani.
Şişti kızım dudakları, baksana.
Şişmiş mi?
Yemin ederim dudakların şişmiş Ece.
Bunu herkes screenshot'ını alıp <laughs> evet, edit yapacaklar.
Evet, edit yapacaklar burada.
Kankiler best P P P. Best P P P yalnız.
Ne yazacaklar?
B S F B.
B S P P.
Ödüllerimizi de cezalarımızı da çektiğimize göre <laughs> şimdi bir dahaki oyunumuza geçebiliriz arkadaşlar diyorum.
Şu siyah şeyin arkasında e, sayılar var, puanlar var. Onu görmeden atacağız. En çok puan toplayan kazanacak gene, en az puan toplayan da ceza çekecek. O zaman ilk atışımı yapıyorum. Çok kötü attım.
Nerede?
Rezalet.
Yapamayacağım.
Rezalet. kırk artı on elli.
Ya bu çocuk hiçbir şey kaybedemiyor ya.
Hiç yani hiç.
Tamam yapma öyle şeyler.
Attın sekti dışarıya. Hadi.
Reji. Şimdi şu, şu sayılır mı reji?
Oha!
Sayılmaz.
Ya.
yirmi puan Ecenaz.
Ben kaybedeceğim ve benim benim en son kaybetmek isteyeceğim etaptayız şu anda yani. Gelmedi.
Of ya. elliden sekti Cemre.
Allen Iverson. Kobe Bryant. Sen nasıl atıyorsun böyle?
Of, bu da elliden sekti.
<laughs> Bunu nasıl becerebilirsin ki?
Aa ama Enes.
Ben Allen Iverson'ım. LeBron James'im ben.
Vurdum. elliye vurdum yemin ederim. Reji.
Bilin bakalım yine kim kaybetti?
Reji.
Ben. Merhaba.
Yine mi Ecenaz kaybetti?
Harika. Siz yine ödül alıyorsunuz. Ben yine kaybettim.
Sen beceriksiz değilsin. Sadece yeteneklerin az.
Ya öyle şeyler söyleme.
<laughs> Cezamız birazcık serin.
Hayır. Nasıl yani?
Geliyor.
Ay kötü şeyler mi yapacaksınız bana?
Çok kötü şeyler.
Ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Geçmiş olsun. Bir tane buz dolu kovadan daha kötüsü
İki kova.
Evet.
iki kova olması.
Peki ne yapacaksın biliyor musun? Şu düğmeye hazır mısın? Ayağını içine sokacaksın.
İki ayağını hem de.
Aa!
Titremeye başladı.
Aa!
Laps diye de sokulmaz ki böyle, hani insan bir bekler.
Oo! Aa! <laughs>
Kıyamam ya. Ece çekiyor.
Çok soğuk. Çok soğuk. Gerizekalı çekirdek mi çitliyorsun yanımda?
Gerçekten çekirdek çitliyor ya.
Enes iğrenç bir adam oldun iyice. Çekmeyin ayağımı.
Lazım.
Çekmeyin ayağımı. Bir şey diyeceğim, benim ayaklarım çok acıyor ya. Benim ayaklarım çok acıyor ya. Harbi kötüyüm ya. Ayağım uyuştu.
Oğlum kız kötü oluyor ya.
Ayağım uyuştu.
Çıkaralım mı?
Hadi çık.
Ayağım uyuştu. Çıkıyorum.
Çık çık.
Gel gel, yok. Daha fazla dayanamıyorum.
Hızlan.
Gerçekten yok.
Nasıldı terapi?
Ay çok kötü.
Aynı cezayı Enes de çeksin mi?
Ayağım çok ağrıyor. Ayağım çok ağrıyor.
Minik bir ayağın var senin sen. Minik bir prensessin.
Ayağım çok ağrıyor. Dondurma mı yiyeceksiniz?
Dondurma ister misin? Biz de özel olarak dondurma yiyeceğiz.
Ben buz dolu yere ayağımı koyuyorum, size dondurma mı yiyorsunuz?
Cemre'nin videoları çok güzel.
Ben çok iyi bakıyorum gelen insan. Kıyamıyorum çünkü ben. Baksana bana. Bir dondurmamızı yerken Ecenaz'ın ayaklarını ısıtacağız arkadaşlar. Bir dahaki turda görüşmek üzere. Şimdi asıl oyunumuz olan Enes tut.
Hop, Devdar.
Dev dart.
Aa, AirPods mu veriyorsunuz?
Her türlü. Her türlü imkanımız mevcuttur. Bu videoyu Enes'e kaybettiriyorum Ecenaz, tamam mı?
Yıkarım burayı.
Tamam.
Arkadaşlar bizim dev dartta e, bu dartlarımız çok küçük. Küçük kaldığı için biz bu oyunu değiştirdik.
Evet, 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 evet.
Paintball silah. Paintball.
Paintball. <laughs> Paintball silahımız var.
Paintball.
Yamulttum lan.
Paintball silahımız var arkadaşlar.
Enes projeksiyonu bozma lütfen, daha kullanmadık.
Bu oyunda arkadaşlar en yüksek puanı alan on bin liranın sahibi olacak. İki atış yapıyoruz. Bir buradan yapalım, bir oradan yapalım.
Neyi vurayım? AirPods'u vurayım mı?
otuz beş.
AirPods'u vuracağım.
Oha!
Harbiden vurdu yani.
Ver AirPods'umu. Ödülümü alayım. Eyvallah.
Bu sefer nereye vuruyorsun?
Şimdi de ee,
Lütfen şeyi falan vursana. Meyveli pastayı mesela.
meyveli pastayı vurmayacağım. Hmm. Şimdi tenis raketini vuracağım.
Meyveli pasta.
Meyveli pastayı vurdun.
Bilerek yaptım, sen istiyorsun diye.
Meyveli pastada suratına vuruyoruz.
Hayır ya, yürüyün gidin, bu kadar ceza. Ayağımı suya sokayım.
Ne oğlum,
Hayır.
Ben soktum.
ceza bir sen istemiyor muydun?
Ecenaz'la beraber suratına pasta vuruyoruz.
Hayır ya.
Ben anlamam.
Ben ben ceza, ben ağlarken ayağımı soktum, benimle dalga geçtin.
Abi bir, iki.
Ya. Dur dur, öyle tutma, üstüme gelir, üstüme gelir.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Tamam.
Ben,
Söz öyle gelmeyecek.
Tutuyorum.
ben kendi kafamı sokayım.
Hayır
<laughs> Hayır.
Söz öyle gelmeyecek.
öyle bir şey yok.
Ya Enes hadi ya.
Öyle bir şey yok, tutuyorum.
Ya şunu
Ne yapıyorsun?
Aa, sümkür.
Ya burnumu sıkma.
Enes'in haline bak.
Ya.
Tamam, yavaş yavaş
Enes bin pişman.
Ya.
temizleyeceğiz.
Ya bıyıklarını da orada.
Arkadaşlar şimdi Ecenaz yapacak. Hadi bakalım. Of!
Sürpriz hayvan.
Sürpriz hayvan.
Sürpriz hayvanı vurdu. Gel bakalım.
Ben seviyorum bu arada Cemre. Bu sefer bana şey olmadı.
Gerçekten mi?
Ceza almadı bu.
Ama niye? Ama bu varken elinde atış yapacaksın. Biliyorsun değil mi? Boynuna aldım böyle. Bu sendeyken atış yapacaksın şimdi.
Tamam. Hello baby.
Helal olsun sana. Gel.
Harika.
Al böyle atış yapacağım.
Çikolata. Ödül mü yoksa ceza mı?
Çikolata. Ceza mı ödül mü çikolata?
Ödül.
Ödül.
Ödül. Oley! Ben bugün mutlu bir insan oldum. Hem papağanım hem yılanım hem de çikolatam var. <laughs> Kutu da mı benim? <gasps> Kutu lamalı. Kutu benim ama ben lamaları çok seviyorum.
Çok mu seversin? Ben sana bir dahakine lama hediye alacağım o zaman.
Bir şey diyeceğim, bunların hepsi benim mi oldu?
Evet.
Oley Enes bak neler kazandım.
Oo çikolatalar.
Neler kazandım.
Şimdi sıra bende. Kaybetmeyi oynuyorum. İzleyin.
Tenis raketi.
Tenis raketi.
Vallahi vurdum. Oha, hiç beklemiyordum.
Vallahi vurdu. Ya Cemre seni çok seviyorum.
Bak şimdi Cemre, seni çok seviyorum.
Ama her şey senin, her şey senin videon için. Her şey senin videon için. Kafana geldi. Ya öyle de ya, öldür, ölümcül darbeler atıyor ya.
Öyle ölmem, bir dahakine daha sert vur.
Hayır vurmadım ki, yanına sıktım. Sen niye öyle minik minik sıkıyorsun?
Kıyamıyorum, kıyamıyorum.
Sert vurdu. Koy ona bir tane. Bayağı.
Videomuzun sonuna geldik. Kazanan Ecenaz oldu arkadaşlar.
Benim.
İlk defa bir videoda kazandı.
Kaldır.
Cemre Solmaz.
Kazandım.
C S F C.
Çok güçlü.
E, Ü, E, B, F, S, C, Cemre.
E C F C. E B S F C.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. on bin liranın kazananı Ecenaz oldu. Enes ve Ece'nin geldiği için de onlara da çok teşekkür ederim.
Juan'la. Enet Juan.
Enes şu an.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Abartmayalım.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana kimse sarılmıyor. Ben o yüzden kendime sarılıyorum.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
<laughs> Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.